Herkese merhaba arkadaşlar.
Çiçek sepetinden paketim var.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber Red Ball oynayacağız.
Elbise almıştım.
Arkadaşlar bugün Ömer Asaf bir kanal açtı. Ve dedi ki arkadaşlar kendinden utansın. Çünkü arkadaşlar o bana dedi ki Emir senin abonen e, az kalacak, benim çok olacak dedi. Bana like'ları yardırın da görsün o gününü. Arkadaşlar o görecek günün, görecek. Utanacak kendinden. Utanacak. Hatta çok utanacak. Hatta diyecek ki ben ona gittiğim zaman Emir Arda lütfen, lütfen arkadaş olalım diyecek. Dönk. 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 İşte arkadaşlar Ömer Asaf'a like atmayın. Benim çok like'ım olacak dedi. İlk videosunu başarısız geçirdi arkadaşlar hatta ya. Böyle bir YouTuber mı olur? Ha? Ömer Asaf. Böyle bir YouTuber mı olur?
Gizem. Canım.
Arkadaşlar e, şimdi neyse neyse.
Çiçek sepetinden paketim var. Elbise almıştım. Hı? Elbise almıştım. Evet. Çiçek sepetinden.
Arkadaşlar bu arada ben komik bir kelime buldum.
Evet. Kesin biri var hediye.
Hacı Bici. Arkadaşlar bu son level boss geliyor. Hacı Bici. Hop. Boink. Shoink. Boink. Shoink. Arkadaşlar bu arada bakın. Şimdi. Görüyorsunuz mu? Arkadaşlar bakın. Şimdi. Boink. Gördünüz mü arkadaşlar? O bugüne kadar yaşanan, yaşanmayan bir şey. Ne oldu ki şimdi ya? <gasps> Boss! Arkadaşlar bunu bunu e, şey yapmışlar. Kolaylaştırmışlar arkadaşlar. Hop diye.
Buradan geliyordu değil mi? Hayır, no, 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 no. Bir hakkımı kaybetmiştim. Onun da iki hakkı gitti. Benim de iki hakkım kaldı. Ben son düzlükteyim. Ve boss yine yoruldu. Hatta ben onu ilk de mi kazanacağım? Hadi bici. Hadi bici. Ooh baby. Çok sevdim seni. Arkadaşım kayboldu. Hemen atlamayayım ya. Arkadaşlar.
Gizem. Canım. Çiçek sepetinden paketim var.
Bu.
Ah, elbise almıştım. Hı hı. Elbise almıştım.
Dört dakika geçti.
Çiçek sepetinden. Evet. Kesin biri var hediye yolladı sana. Kendim aldım.
Arkadaşlar bu arada sonuç iki kere atladı. Şimdi ne olacak acaba? Arkadaşlar. Doink doink.
Gizem. Canım. Çiçek sepetinden paketim var. Ah, elbise almıştım. Hı hı. Elbise almıştım. Evet. Çiçek sepetinden.
Bu. Arkadaşlar ben onun üstünde mi yürüdüm? Az önce. Bu Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir de ben, bana beğeni atmayı unut, unutmayın. Ve bildirimi de açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Belki bu bölümü bitireyim ya. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Ölümsüzüm. Oy oy. Aşırı. Oy.
Niye yemiyor bunları?
Arkadaşlar mavi anahtarı aldık. Bir de soru var. He, bunu biliyorum.
Canım bozuldu acaba?
Ha.
Hı, tuhaflık yok ama hadi gel şurasını değiştirme. Gel canım.
Ha. Neyse arkadaşlar bu bölümün sonra devam edelim. Görüşürüz. Yani arkadaşlar bildirim atmayı unutmayın ve abone de atmayı unutmayın.